Lysol dezenfektan sprey Reklamarkasını sunar.
Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir reklam arkasıyla sizlerle birlikteyiz. Ayın ilk programı. Ee, tabii sağlıksız olmuyor. Onun için bir sağlık haberiyle başlamak istedim. Güzel de bir sosyal sorumluluk haberi. Ee, dört Şubat bildiğiniz gibi Dünya Kanser Günü'ydü. Bununla ilgili Pfizer Onkoloji kansere karşı bir arada YouTube kanalı açtı. Ee, Dünya Sağlık Örgütü'nün açıkladığına göre Türkiye'de yılda iki yüz otuz bin kanser teşhisi koyuluyormuş. Ve tabii hastalar ve yakınlarına da doğru bilgi aktarabilmek için e, böyle bir dijital ortamda bir danışma hattı gibi neredeyse bir sistem çok iyi. Burada medikal onkologlar, psikologlar ve pedagoglar sözcü olarak yer alıyor. En azından doğru bilgi ve doğru bilgilendirme ile e, kanser hastalarına bir yerde e, sağlıklı bilgiyi aktaran güzel bir dijital kanal olarak devreye girmiş. Buradan e, Pfizer'i kutluyoruz diyebiliriz. İkinci haberim ise <clears throat> dünyanın en güvenli şehirleri açıklanmış. Bunlar e, tabii şehirdeki suç oranlarına göre belirleniyor ve dünyanın en e, büyük araştırma şirketi Numbeo'nun yaptığı açıklamada e, Birleşik Arap Emirlikleri'nin başkenti Abu Dhabi beş senedir üst üste e, dünyanın en güvenli şehri olarak geçiyor. İkincisi de Katar'ın başkenti Doha. E, ilginç, ilk ona sekizinci sırada Eskişehir girmiş. Bu da bizi en azından onurlandırıcı bir şey. Ee, Ankara <clears throat> yüz seksen üçüncü İstanbul ise iki yüz altmış üçüncü sırada yer alıyor. Ee, üçüncü bir haberim yine kültür sanatla ilgili. Ee, Türkiye eşsiz e, kültür miraslarına sahip. Amasya'nın Oluz Höyük e, şehrinde bir ilk Kubaba Sunanağı bulunmuş. Kubaba Sunanağı kutsal alan diye geçiyor. Ve e, bu Frigyalılara ait iki bin altı yüz senelik bir buluntu, e, Kibele'nin de ortaya çıkmasında öncülük eden bir e, ilk olarak e, tarihe geçti. Tabii Türkiye e, bu varlıklarıyla aslında çok değerli ama işte birazcık değerini bilmemiz lazım diye düşünüyorum. E, dördüncü haberim e, Clubhouse, evet, e, son dönemin trendi oldu. E, tamamen böyle sanal odalarda tamamen ses düzeneğiyle katılabiliyorsunuz. Ee, ilginç. Tabii bunlar bu pandemi sürecinde artacak diye düşünüyorum. Sadece şu anda zannediyorum iOS kullanıcıları bu e, aplikasyondan faydalanabiliyor. <coughs> E, beşinci haberimiz Spor haberi. Dünyanın en önemli spor etkinliklerinden Super Bowl yedi Şubat'ta Türkiye saatiyle sıfır ikide Florida'da Raymond James stadında Kansas City ve Tampa Bay Buccaneers takımlarının karşılaşmasıyla devam edecek. otuz yedi yıl sonra ilk kez Budweiser reklam vermiş. İlginç diye bakılıyor. Rakam beş nokta beş milyon dolar. Ee, geçen seneki finale göre yüzde altı nokta sekiz gerilemiş reklam gelirleri doğal olarak. Ama e, bakalım ne olacak? Tabii hafta sonu bir de süper e, derbimiz var. Onu da program çıkışında söyleyeceğim. E, şimdi konumuza gelmek istiyorum. Efendim iki başkan ağırlıyoruz. Happy People Project'in iki başkanı YaşarAkbaş ve OrçunOnural, hoş geldiniz. E, çok dillenen, e, çok gündemde kalan bir reklamı konuşacağız. Ziraat Bankası e, ve Kemal Sunal. E, Orçun, senle başlamak istiyorum. Aslında yüz elli yedi yıllık bir firma. Mithat Paşa'nın kurduğu bir banka. bin sekiz yüz altmış üçte kurulmuş. E, nasıl gelişti? Neler yaptınız ki bunu biliyorum. iki üç senedir de uğraşıyorsunuz bu <laughs> konuyla ilgili.
Evet öyle. yüz elli yedi yıllık bir bankanın <clears throat> reklamlarını yapmak gurur verici ajans adına.
Evet.
Hakikaten ülkemizde bu kadar yaşı görmüş marka sayısı çok az olduğu için çok kıymetli. E, bu projeyle e, dediğiniz gibi iki yıldır uğraşıyoruz. Aslında buranın çıkış noktası iki bin on sekiz yılının son günlerinde yaptığımız Yeşilçam Kod adlı. Aslında Yeşilçam'da özlediğimiz, istediğimiz, hayatımızda hep yeri olan ünlülerle yaptığımız işti. İşte Hulusi Kentmenler, Adile Naşitler, Halit Akçatepe'ler.
Aslında bunları genç nesil de tanıyor. Yani çok güzel diye görüyorum ben.
Tabii tabii. O Türk filmleri hala çok keyifle seyredildiği için
Aynen. Oynuyor bir sürü kanalda. Ben Kemal, ne zaman açsam bir Kemal Sunal filmi var.
Kemal Sunal filmleri ve diğerleri. O proje iki bin on sekiz yılının yine son günleriydi. İnanılmaz insanları mutlu etti. İnsanlar Hulusi Baba'yı tekrar hayatımızda gördük, Adile Naşit'in gülüşünü hissettik gibi birçok güzel yorum aldık ama günün sonunda herkes şunu söyledi. Ya Kemal Sunal nerede? Nerede Kemal Sunal? Aslında projeksiyonun başında Kemal Sunal'la bitirmek filmi vardı. Onun gülüşüyle bitirerek öyle bir iş yapmaktı. O dönem aile e, bu konuda çok hassas olduğu için böyle bir şeyde olmak istemediklerini belirttiler. Biz de saygı duyduk. Ama ne zaman kampanya başladı, her tarafta yazılmaya, çizilmeye başladı. Yine çok büyük ses getirdi. Hep soru şuydu: Kemal Sunal nerede? Biz o gün itibariyle <laughs> Kemal Sunal'ı hayata geçirebilmek için çalışmaya başladık. Önce aileyi ikna etmemiz gerekiyordu. Çünkü bu çok kıymetli bir proje. Ee, o sebeple onlara bu projenin aslında ne kadar kıymetli olduğunu, bir reklam reklam bir iş olmadığını, e, Kemal Sunal Usta'ya yakışan, Ve onun hepimizin içinde hatırası olan bir noktada tutacağımıza söz verdik. Ve yaptığımız işe de bakarsanız işte e, uzunca bir filmde sekiz saniyedir Ziraat Bankası'nın rolü, geri kalan yetmiş küsür saniyede Kemal Sunal'ı anlattık.
Evet.
Yani ona yakışan bir nokta oldu. Ha, kolay olmadı. Şimdi söylenince kolay oluyor ama iki yıl.
Ya.
Yani bu ikna sürecinin tamamı iki yıl.
Bir de zaten yapım aşamaları var işin.
İki yıl tabii tabii birçok şeyi var. E, bu süreçte dediğim gibi aile izniyle birlikte aslında biz tekrar o umuda istediğimiz, hayal ettiğimiz Kemal Sunal'ı hayatımıza sokalım dediğimiz noktaya geldik.
Peki bunda e, banka da onay verdi herhalde değil mi?
Tabii tabii.
Yani en başta yani.
Ya,
Ha, var mıydı başka alternatif?
hayır şöyle, bizim bütün hedefimiz tabii ki vardı. Alternatifsiz bir A B plan olmadan olmaz.
Olmaz.
Çünkü e, olması, olması, olmaması durumu iki yıl önce de olabilirdi.
Ay ki merak ettim.
iki bin on dokuzda da yapmak istedik. Olamadı. Başka bir şey yaptık.
Olamadı.
E, şöyle bir kere bankaya, e, Hüseyin Aydın'a, Ali Kırbaş'a, Genel Müdür Yardımcımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Bu projede tamamen arkamızda durdular ve full destek verdiler. E, yapacağınıza da inancımız sonsuz dediler ama dediğim gibi yıl geçiyor. Yıl biterken de bununla birlikte bu kampanyayı yetiştirme durumu vardı. E, çok zorlanarak hakikaten e, gerek teknik tarafları zaten Yaşar onları anlatacaktır mutlaka.
Zor bir proje.
E, hem yapım aşaması hem zamanlamaya uyulması. Çünkü zamana karşı bir yarış. Bir daha bir otuz bir Aralık yok.
Hep öyledir ya.
Yani bir de bir yılbaşının bir gün sonrası aynı şey değil.
Yok.
Yani bir Ocak'ta otuz bir Aralık çok farklı şeyler.
Farklı.
İnsanların motivasyonları da çok farklı.
Bu Asya'dan Avrupa'ya geçiş gibi yani.
Hepimiz aynı yani o gece bakın herkes, her insan birbirine mutlu mesajlar verdi. Herkes iyi bir yıl olsun. Bir de pandemiden çıkılan bir yıl.
Evet.
İnsanların çok zor geçirdiği bir yıl ve iki bin yirmi birde olmayacağını düşündüğümüz bir seneydi. O umudun bir ışığı oldu bence. O gece dokuzda insanlar evlerine oturduklarında onu hissettiler.
Evet.
O yüzden çok mutluyuz böyle bir şey yapabildiğimiz için.
Aynen. Ee, evet, Orçun'u böyle marka sözcüsü gibi dinledikten sonra e, hakikaten prodüksiyonu çok emek gerektiren ve e, okyanuslar ötesi bir çalışma.
Yani yani tabii ki prodüksiyonu çok kolay değil. E, deepfake uygulamasından dolayı kolay değil.
Aha.
Bir yandan da hani uzun bir süredir zaten e, ilgilendiğimiz bir konuydu ilk çıktığı andan itibaren ki bu deepfake mevzusu işte birkaç yıllık mevzu, yani iki üç yıllık bir mevzu. Ee, insanların hayatına da e, işte bir takım şovlarda yapılmış e, bir takım böyle hani işte komik, e, eğlen, eğlenceli e, videolarla girdi ve böyle insanlar da bir anda şaşırdılar. Hatırlarsanız işte bir takım işte Jimmy Kimmel'ın şovlarında bir anda işte Tom Cruise oldu, bir anda Arnold Schwarzenegger oldu falan.
Evet, evet.
Ee, tabii ben de hani o andan itibaren yani herkesin düşündüğü gibi e, her reklamcının belki de düşündüğü gibi ben bunu acaba nasıl kullanabilirim noktasını zaten bir kafamda vardı.
Vardı.
Ee, bir araştırırım da, ben severim o tarz şeyleri. Ondan sonra e, tabii ki e, Orçun da söylediği gibi e, Kemal Sunal'ı böyle bir şeyin içine hani katarken de çok hani hata yapılmaması gerekiyor.
Doğru.
E, o yüzden hani bayağı böyle ince e, eleyip sık dokunmamız gerekti. E, hani kiminle yapacaksınız? Bir de bu şu an e, çünkü şu an bunu yapan, hani dünyada bunu yapan üç dört tane öncüleri diyeyim veya bu işi iyi yapanlar diyeyim, biraz underground insanlar.
O, o da bir başlı başına. Hmm.
E, Valla çeşitli <laughs> yerlerde var.
Nereli bunlar?
Bizim e, çalıştığımız arkadaşımız Yeni Zelandalı.
Yeni Zelanda'da.
E, zaten Jim, Jimmy Kimmel'ın işleri yapan.
Yapan. Hı hı.
Tabii tabii o zaten. Ama hani bunlara böyle hani bir mail atıyorsunuz ve mail derken mail adresleri de yok da hani bir mesaj atıyorsunuz. İki ay sonra falan ya dönüyor ya dönmüyor.
Cevap ne zaman? Eyvah eyvah.
Kimisi dönmüyor. Bir şekilde biz böyle bir iletişim kurduk. Bize bir hani güvendiler. Ee, ve e, arkasından da yapmaya başladık. Bu iş çünkü şey bir iş. Hani hem yeni gelişmekte olan bir şey, çok e, bir yandan da hala tartışılan bir konu bu. E, çünkü e, neticede bir şeyi taklit ediyorsunuz sentetik olarak.
Evet.
Sentetik bir görüntü yaratıyorsunuz. E, hala e, dedim ya tartışılıyor. Mesela Hollywood destek vermiyor. Dikkat ederseniz Hollywood bir takım şeyleri, bir takım filmlerde buna ihtiyaç duyduğu filmlerde kullanmıyor deepfake'i.
Kullanmıyor.
Onun yerine daha kötü bir şey kullanıyor. Ve mesela biz bu filmi çıktıktan sonra hani insanlar işte e, işte Luke Skywalker'ın e, C G I ile yapılmış veya işte makyajla yapılmış şeyini bizimkiyle karşılaştırıyor. Diyor ki mesela Kemal Sunal çok daha güzel olmuş diyor. Evet, çünkü Hollywood kullanmıyor.
Hmm, öyle de şeyler var.
E, çünkü biraz sonra ileride biraz belki konuşuruz da biraz siber tek şeyle güvenlikle de ilgili bir şey.
Hayır ben şimdi şimdi Ziraat Bankası dediğin zaman hani mudileri de çok eskidir ve yaşlıdır. Yani şimdi bu filmde hani değil mi?
Tam olarak öyle değil. <laughs> Değil, değil, tam olarak öyle değil.
<laughs>
Yani sen bitir, ben ona şey...
Hayır yani şöyle baktığın zaman hani bu Kemal Sunal'ı böyle gördüğü zaman şimdi bu tekniği bilmeden de hani kafasında ne yoğurmuştur acaba ilk?
Tabii şimdi şöyle ya bir kere
Hani onunla ilgili de muhakkak şeyler gelmiştir size.
gençler dahil sadece hani bu hani şey bütün herkes için şöyle bir hikaye oldu.
Muhakkak canım. Herkes için.
Bir, tabii ki bir e, bir şok durumu oluyor. Çünkü gerçeğe çok yakın görüyorsunuz.
Evet.
Tabii ki hani gerçek Kemal Sunal olma şansı en, en, en azından şu an için mümkün değil. Ama hani bizi e, ikna edecek kadar gerçek diyeyim.
Hı hı.
Ondan sonra ve e, mesela kimisi şey yazmış, ben çok takip ettim, çok tabii paylaşıldı falan, çok yorum yazıldı. İşte kimisi şey yazmış, e, plastik makyajla yaptılar yazmış kimisi.
Hmm.
Kimisi demiş ki işte hayır plastik makyaj değil şöyle yaptılar. Ben onların yapanları biliyorum ama bilme şansı yok.
Bir zamanlar çok meşhur Georgie mi vardı, ne vardı bizde,
<laughs>
Evet, evet.
Aa, Georgie vardı plastik.
değil mi?
Şimdi tabii plastik makyaj olayı da çok e, gelişti dünyada ama yani e, deepfake'in farklı bir şeyi var, mantığı var. Mesela bugüne kadar deepfake öncesinde C G I ile yani e, computer generated e, image'lar e, yapılıyordu. Yani bilgisayarla üç boyutlu veya işte ne bileyim başka başka bir takım şeylerle yapabiliyordunuz ama bu e, bir kaynağın e, kaynaktan aldığı bütün o verileri, hani benim bütün e, üç yüz altmış derece bütün e, hareketlerim, kafa hareketlerim, mimiklerim, kas hareketlerim hepsini e, yapay zeka yardımıyla öğreniyor.
Mantığıyla, evet.
Yani bir machine learning dedikleri bir şey var. Bu source veriliyor ve onu işlemeye ve öğrenmeye başlıyor.
Hı hı.
Ve bir süre gidiyor. Onu artık öyle öğreniyor ki sonra kendisi bir takım yapay sinir ağları örüyor ve o yapay sinir ağlarının üzerine onu yerleştirmeye başlıyor. Ve arkasından tek yapacağımız şey hani biraz daha mesela şöyle biz ikimiz seninle çok rahat bir yer değiştirebiliriz. Çünkü bizim şey <laughs> uygun. <laughs> e, tuval de, format tuval de uygun.
Formasyonlar uygun diyor.
Yani bir anda biz böyle ikimiz olabilir. Yani bir seninle biz karşılıklı olarak Ender Merter, Ender Merter'le röportaj yapıyor olabilir ve kimse de anlamaz bunu.
Doğru diyorsun.
Yani tek şu an e, hani yeteri kadar iyi yapamadıkları e, göz e, gözlerde daha böyle yeteri kadar iyi değiller. Gözlerde bir ufak dokunmak gerekiyor. Ee, ama hani çok acayip bir teknoloji. Ses, seste de var bu arada. Ses de yapılıyor. Sesi de yapıyorlar, işliyorlar.
Ses de alıyor. Önce herhalde kopyalıyor, ondan sonra onun üstüne çalışıyor.
Ee, yani biz sesi kullanma, yani hafif dijital dokunuşlar yaptık e, ama kullanmadık açıkçası şeyi.
Hı hı.
Yani seste deepfake kullanmadık. Ee, başına biraz dönersem, hani teknolojisinin bir tık önüne hikayeye dönersem de e, yani şöyle bir karar verdik. Biz dedik ki ya hani evet Kemal Sunal'ı e, net Türkiye için çok değerli bir sanatçı. seksen küsur filmi var. Ee, hem Türkiye ve ailesi için de keza değer. Ee, onu kullanırken nasıl kullanıyoruz kısmı da çok önemliydi bizim için.
Doğru.
Ee, yani çok başka hikayeler yazabilirdik yani. Çok acayip işte hani ne bileyim yani eskiden olmayacak, hani onun döneminde olmayacak bir şeyleri bu dönemde yapabilirdik.
Bir şeyler, hikayeler, evet. Zaten onu aldınız bir yerde.
Ee, biz biz şöyle bir şey yaptık. Ee, dedik ya biz Kemal Sunal'ın filmlerdeki repliklerini kullanarak e,
Hı. Ne oluşturabiliriz?
ne oluşturabiliriz? Hani onun söylemediği bir şey söyletmek istemedik açıkçası.
Hı.
Yani tartışma çıkmasın diye. Bir de hani böyle yapalım dedik. Yani bu bir karar. Ee, bir tek sadece sonunda e, selfie ne ya diye bir hani sadece minik bir gönderme olsun dedik.
<laughs>
Hani bu günümüze e, bir, bir tek orada şey yaptık. Kullandık ama
Peki şu merakla beklenen şu filmi bir izleyelim mi?
tabii ki.
Lütfen.
Bu kadar anlattık, bir tekrar hatırlayalım.
Tabii ki.
Gülmeyeceksin. Gülerim. Gülmeyeceksin işte.
Ya ne olmuş ya güldüysek?
Arkadaşlar, <laughs> ne oluyor?
Ne olacak? Durduk yere her şey gülüyor işte.
Öyle mi? Bak sen.
Ya sanki sen hiç gülmüyorsun.
Hiç de bile gülmüyorum. Kendi kendine gülene ne derler biliyor musun?
<laughs> Bilmem. Ne derler?
Sen de yerli yersiz gülenlerdensin galiba amca.
Gülmek fena mı ya? <laughs> Ben mümkünse hep gülerim.
Kemal Sunal değil mi ya?
<laughs>
Aa evet. Kemal Sunal yaşıyor mu?
E, evet. <laughs> Ayıptır söylemesi. O benim. <laughs>
Bakma sen bunlara Kemal abi. Gülmek hiç fena olur mu?
Hem zaten sen gülünce herkes gülüyor. Ama herkes derken herkes.
E, e, evet. Ailem, mahallem, yurdum, milletim.
Yurdum, milletim. Evet evet yurdumuz, milletimiz. Hatta bütün dünya. Ve sen öyle güzel gülüyorsun ki Kemal abi. Gülüşün unutulmuyor.
Ah canım benim. Sağ olasın.
Bizim için gülmeye devam et, tamam mı?
Merak etme sen. O iş bende.
Öyle şeyler yap ki yüzünü güldürdüklerin seni hep sevgiyle ansın. Öyle şeyler yap ki adını hiç kimse unutmasın, unutamasın. Güler yüzüyle yüz elli yedi yıldır bir bankadan daha fazlası.
Selfie ne ya? Allah Allah.
Evet. Ee, peki filmi tabii marka nasıl karşıladı, nasıl tepkiler alındı, bir de hangi mecralardaydı reklam?
Ee, tabii iki sene önceki Yeşilçam projesinden sonra bir tecrübesi vardı bankanın da. E, dolayısıyla tabii ki bu deepfake dediğimiz bir teknolojiyle yapıldığı için nasıl bir şey olacak? Çünkü zamana karşı bir yarış var. kırk günlük bir sürede yapıldı ki dedim ya, full vardiyayla yapılmış bir iştir.
Doğru.
Aslında iki iki buçuk aylık bir süreye ihtiyaç varken sırf otuz bir Aralık'a yetişmesi adına çok yoğun bir çalışma oldu. Ama çalışmanın sonunu ne yazık ki o bittikten sonra görebiliyorsun. Arada görme şansın o anlamda yok.
Doğru.
Ee, tabii ki hepimizde bir merak vardı. Nasıl olacak, nasıl bitecek, istediğimiz tadda olacak mı? Ki ara ara bir şeyler görmüştük. Ee, bittiğinde biz kendi adımıza Yaşar'la dışarı baktığımızda o beni aradığında ya dedi oldu. Yani hakikaten oldu değil mi? Oldu. Yani etrafımızdaki yakınlarımıza gösterdiğimizde evet dedik. Ee, aslında güzel an, aileyle paylaşılan andı.
Hmm.
Çünkü onun bir duygu boyutu da var.
Tabii.
E, çünkü bizim için Kemal Sunal çok kıymetli, ortak değer, hepimizin çok sevdiği, yıllardır hala ölümünden sonra bile çok keyifli izlenen çok ortak değerimiz. E, o sebeple onların ilk gösterdiğimizdeki duyguları, yani yaklaşımları çok önemliydi. Onlar da beğendiler e, ve Böyle bir proje dedim ya, onlar sayesinde oldu. Onlara da Sunal ailesine çok teşekkür ediyorum burada.
Evet.
Hakikaten destekleri için, bize bu imkanı verdikleri için çok teşekkür ediyorum.
Şeyde e, mesela sosyal medyada herhangi bir sosyal medya yatırımı falan da yapılmadı. Yani bayağı organik olarak, tamamen organik olarak aynen milyon, milyonlarca seyredildi, çok paylaşıldı, konuşuldu.
Ha, organik olarak. E zaten en değerlisi o.
Ben çok okudum hani çünkü bizim e, bu filmlerdeki amacımız esasında Türkiye'nin tamamını e, hedefleyen, kucaklayan e, bir takım hani bir iletişim yapmak marka adına.
Hı hı. Kucaklamak. Ya o hedefe ulaştı gibi geliyor bana.
Tabii tabii yani ve bunu da hani Orçun'un da söylediği gibi seneyi bitirirken ve bir başka seneyi açarken yapmaya hedefliyoruz. Ona oldukça ulaştı yani.
Peki tel ha, televizyondan başka mecra, yani sosyal medya tabii ki var da.
Dokuz, buyurun. Ee, aslında anam sosyal medya kullanan genelde televizyon, ama televizyon dedim ya öyle bir zamana geldik sanki seksenler gibi insanların belki de dört gün boyunca evde olacağı bir
Dört gün boyunca.
Evet, evet.
saatte akşam dokuz itibariyle hayata girince seksenlerin televizyon reklamları gibi oldu.
Devreye girip
Herkesin evde olduğu bir saatte yakalamak çok kıymetliydi. İnsanlara da sürpriz oldu. Yani o saatten itibaren gelen etkileşimlere baktığında onu görüyorsun. A. Kemal Sunal bir gazetenin de biliyorsunuz manşeti oldu. Hakikaten A. Kemal Sunal evimize geldi oldu insanların.
oldu.
Bu nedir'i?
O önemli tabii.
Bence hani birçok hane Türkiye'de seksen üç milyon insan yaşıyor. Birçok evde bence o akşam Kemal Sunal konuşuldu. O da çok mutluluk verici. Yani onu duyabilmek, öyle bir şey yaşamak. O yüzden bence çok, yani televizyon yetti diyebilirim. Televizyonda çıktı, o akşam başladı. Ondan sonra zaten o etkileşim sosyal medyada insanların birbirine göndermesi, paylaşması ve hakikaten çok ortak değer görülmesi ve iyi ki yaptınız diyen o kadar çok, yani yüzlerce, binlerce mesaj vardı.
Vardı.
Çok kıymetli bir şey. Bu kadar pozitif, toplumun tamamının buna çok pozitif bakabildiği bir iş yapmak. Burada tekrar Ziraat Bankası'na çok teşekkür ediyoruz. Bize bu imkanı verdiği için.
Evet.
Ali Kırbaş Genel Müdür Yardımcımız bu konuda bize çok destek oldu. Hiç bizi bırakmadı. Sonuna kadar da buraya getirdik işi.
E zaten marka destek olduktan sonra yani evet. e, ajansın da gücü daha farklı oluyor. Yani işe sarılma Tabii. Enerjisi her bakımdan.
Bu tek tek başına olabilecek bir şey değil. Hele ki bu boyutta fikirler, bunlar hani risk barındıran fikirler.
Tabii, tabii.
Ee, dolayısıyla ama hani marka da hani hakikaten sağ olsunlar bizim çok yanımızdalar, çok destekliyorlar. Biz de e, iyi şeylerle e, hani onlara gidiyoruz ki son yıllarda sürekli yani Love Mark seçilen bir banka.
Hı hı.
Neticede Ziraat Bankası bu ülkenin en değerli bankası.
Doğru.
Ama biz hatırlıyoruz Ziraat Bankası işte sen de demin dedin ya yaşlı, <laughs> aslında öyle değil. Ya Türkiye'de en çok genç.
Hayır, yaşlı derken şöyle yani bir kere devlet bankası olduğu için zaten üç tane devlet bankası var baktığınız zaman.
İşte, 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 bir, işte bir takım algılar böyle baştan bir şeyler kafamızda oluşuyor.
Ha. yüz elli yedi yıl deyince hani
Ha, o anlamda benim peki.
Bir de bir de burada Ender abi önemli olan bir nokta da uzun süreli çalışmanın getirdiği bir avantaj bu.
tabii siz, ben hatırlıyorum Ziraat Bankası kupa
Yani dokuz yıldır tabii Türkiye Kupası,
Tabii şey Türkiye Kupası
faaliyetlerinden, Türkiye
yani
tabii tabii tabii
Kupası'ndan geliyor işin
şimdi işte
tabii tabii tabii.
hikayesi.
müşteri ajans ilişkisinde uzun soluklu olabilmek ve yapabilmek de o güveni getiriyor. Şimdi yeni olan bir ajansla bu projeyi yapamazsınız. Ama dokuz yıllık bir ilişki, bugüne kadar yapılmış çok önemli işler, çok önemli e, projeler.
Çok önemli, çok önemli.
Bugün artık hani bunu da yapın e, denmesine sebep oluyor. Çok kıymetli.
Yani se- seneye ne yapacağımız şu an konuşuluyor, öyle diyeyim.
Evet.
Yani seneye bunu aşacak ne yapacaksınız falan. <laughs> Yani bakacağız artık dedim yani.
Peki bu, bu film böyle sadece yeni yıl filmi gibi mi kaldı?
Yeni bir şey bulacağız.
Hayır hayır, bu aslında bizim geleneksel anlamda artık o hale gelen yüz elli yedinci yıl filmimiz aslında.
yüz elli yedinci yıl filmi.
Yıl dönüm filmini artık yılın sonuna, Kasım yirmidir normalde bankanın evet. kuruluş yıl dönümü ama biz onu son yıllarda yılın sonuna getirerek Türkiye'nin Moral Bankası, Ziraat Bankası, o yılın sonunda bir bankadan daha fazlası olduğunu gösteren bir noktada da böyle şeyler yaparak yılı bitirmek artık güzel hale geldi.
Kuruluşu, evet.
Biraz
İnsanlar da bekler hale geldi. Evet. O yüzden o, o zaman da devam ediyoruz.
Vallahi elinize yüreğinize sağlık, ne diyeyim.
teşekkür ederiz.
Ee, çok güzel bir projeyi konuştuk. Ee, bir de Happy People e, çok ciddi ödül alan bir ajans. Ee, iki hafta sonra yine beraberiz biliyorsunuz değil mi? Ödülleri konuşacağız. Ee, çok teşekkür ediyoruz hem e, Ziraat Bankası'na hem e, Ali Sunal e, ve ailesine, bu konuda evet.
Biz teşekkür ederiz.
destek veren herkese böyle bir güzel e, en azından Türkiye reklamcılığı için önemli bir proje.
Çok.
Teşekkür ederiz diyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee, evet sevgili izleyiciler, bir programın daha sonuna geldik. Ee, bu hafta sonu dediğim gibi hem Super Bowl hem de e, derbi var. Fenerbahçe Galatasaray karşılaşması e, yarın ortalığı sarsacak. E, çok büyük transferlere imza attılar. E, çok büyük beklentiler var. Bakalım ne olacak? İnşallah sağlık içinde, sıhhat içinde bir hafta sonu diliyoruz. Hoşça kalın.
Lysol dezenfektan sprey Reklamarkasını sundu.